Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün günlük vlog günü. Şimdi günlük vlog çekiyoruz. Şimdi size bir sihirbazlık yapmadan önce şunu söyleyeceğim. 10 aboneyim. Teşekkür ederim. Yani eksik olmayın. Bunun sizde de emeği var bu 10 abonenin. Ayrıca 5 abone özel videomu hatırlıyorsunuzdur. 5 abone özel videomda ne olmuş? Onu söyleyeceğim sizlere. Toprak Gamer mı? Öyle bir kanal. Adam 5 abone çekmiş, bebek falan filan bana laf atmaya çalışmış. Şimdi ona buradan bir cevabım var. Onu söylüyorum. Onun kanalına karışan olmuş mu? Onun herkesin kanalına karışma hakkı yok. Mesela benim hedefim böyle 2 milyon abone falan filan değil. Ya bana 50 abone falan yeterli ki 5 abone benim için çok önemliydi. Aynı şekilde 10 abone oldum. 10 abone de aynı şekilde benim için çok önemli. Şimdi bunu demiş böyle işte bebe falan filan. Kanalını araştırdım, baktım falan. Kendisi laf atıyor. Ama daha kendisi 5 abone. Yani 5 abone benim için önemli diye o videoda söylemiştim. O gelmiş 5 abone özel video çekmiş bebek falan filan. Ben şimdi bu kavgayı şey yapmak istemiyorum. Büyütmek istemiyorum. Gerçi kavga değildi. Laf atmaya çalışmış kendisi. Onu uyarıyorum. Başka şeylere karışmasın. Kanalların videolarına karışmasın. Onun kanalına kim karışmış ki? Onun bir videosu vardı en son baktığımda ve 5 abonesi. Ve bana laf atıyor. Arkadaşlar şimdi dışarı çıkacağım. Çıkmadan önce bir kez daha söylüyorum kendisine, bir kez daha hatırlatıyorum. Sadece o değil. Başka kişiler de gelip bana laf atmaya çalışmasın. Sadece bana değil, herkese. Herkes ister birilerine laf atılmasın da YouTube'da mutlu bir hayat sürsün. Ya. Onu ben diyeceğimi dedim zaten. Şimdi bu konuyu kapatalım. Bu konuyu kapattıktan sonra şimdi dışarı çıkıyorum. Ve babam dışarıdayım. Şimdi bugün yanımda Meli olmayacak, Burak olacak. Sesini duyuyorsunuzdur belki. Aa diye bağırıyor. Oyun oynuyorlar.
Bırak böyle.
Lan videomu çekiliyor.
<laughs> Ya çekme. Ben ne güzel yapacaktım onu.
Burak ne haber?
Yaptırmadı pis. Sallan ağaca doğru gidip gelirsin. <laughs>
Evet. Aha. La.
Hadi dondurma alacağız mı?
Gidelim.
Arkadaşlar şimdi dondurma almaya gidiyoruz.
Evet be ya.
Burada mı yiyeceğiz?
Hayır be ya.
Evet, burada yiyeceğiz.
Nerede yiyeceğiz?
Evet be ya.
Burak paran nerede?
Sen de.
Hayır bende değil, sandalyeye git bak.
Ya sen aldın ya lan.
Burak parayı unuttu. Biz kaçalım. Arkadaşlar biz kaçıyoruz.
<laughs> Para burada.
Gidiyor.
Burak burada para para.
Mız mız. Burak gidiyor. Burak kavga ediyor. Hadi gidiyoruz ya. Arkadaşlar ben saklandım. Burak gidiyor. Burak. Tın tın tın. Saklanmışım. Bugün yanımızda Melih yok.
Melike de yok.
Melike de yok.
Ben varım. İlk vlog. <laughs> Vlog dedim.
Vlog'da ilk defa video
Vlog dedim.
vlog'da ilk defa videoyu çıktı. Arkadaşlar dünkü vlog'dan bahsediyoruz. O kadının o tenekeyi düşürmesi Emirhanların orada. Çok komiğimize gitmişti. Bu da izlemiş. İzledin mi? Arkadaşlar bir önce bu arabadan alacağım. 300, 500, 300, 500. Arabanın zaten arkası açık.
Parkı da yakıyor.
Belki de biri kaçırdılar, içine sığmadı. Şimdi dondurma alacağız.
İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı.
Arkadaşlar Burak az daha dondurmayı düşürüyordu.
Abla.
Son anda tuttu.
Yardım et.
Bebeğim.
Benim dondurma daha açılmadı. Magnum Birdland süper ya. Hadi ben kaçıyorum, siz gelirsiniz. Dondurmayı aldık. Değil mi Burak? İzninizle siz yeri izleyin. Bak topraklara bak. Aa taşlar maşlar falan. Uuu. Uhu, taşlara bak, taşlara bak, oynuyorlar ya. Taşlar güzel değil mi? Hı hı.
Melike Naya. Melike Naya. Melike Naya.
Dondurma. Bakın. Burası beyaz değil mi? Boyu bu kadar. Aman tanrım, burası böğürtlen. Yumulun beyler. No, no.
Ne çek?
Aslında bugün de sıkıcı bir gün. Dondurma yemekten başka ne yapılıyor Büşra?
Evet, başka bir şey yapılmadığı için sıkıcı bir gün.
Dünkü vlog gibi. Ya ben o vlogu dün mü çektim? Dünden önceki gün mü çektim?
<laughs> Önceki gün galiba.
Bu.
Emirhan Beyler ne zaman gittiysen o zaman. <laughs>
Burak bana lan dedi.
Yapabilsem
Bir kez daha hatırlatıyorum. Abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederim.
Kaç abonem var?
10.
Kimler?
Hedef 50. Abone özel videolarım bundan sonra 50 abone de olacak. Ondan sonra 100, sonra 200, sonra 300 falan filan. Değil mi Burak?
ben
Kim çekiyor? Neden?
Çekmeyiniz.
Evet.
<laughs> Çok sıkıcı bir gün.
Yani hava sıcak. Ha, yukarı çektiğimde hava bulutlu gibi duruyor ama tek bulut yok havada. Siz yine taşlara bakın. Taşlar, kapak bile var orada.
size en iyisi buraya bakın.
Bahçeyi tanıt istersen.
Bahçe dörde bölünmüş durumda. İşte şuradaki bizim bahçe. Şurası. Şurası. Orada mısır var. İşte mısırlarımız şurada. Aman tanrım dedim. Gözümün önünden kebelek uçtu. Ay kelebek uçtu.
Ve otura.
Misirimiz var. Ben olmakta kalacağım. Şimdi arkadaşlar kapanışı yapıyorum. Beni izlediğiniz için hepinize Ya sus sus sus.
Domatesimiz var. Dur veya dur. Domatesimiz var.
Sus. Sus.
Domatesimiz var.
Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bana abone olabilirsiniz. Ayrıca like da atabilirsiniz. Hesaplarım bir tane, o da Facebook.
Abone olmayı unutmayın be ya.
Oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi bu? Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Facebook hesabını ver.
Abone olmayı unutmayın be ya.
Bir videoda daha görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın be ya.
Bye bye.
Bay bay. O daha video çek.